AutoCAD programında Student versiyon ibaresini kaldırmayı göreceğiz birlikte. AutoCAD'e farklı dosyalardan aktardığımız tefriş, çizimler veya farklı dosyaların birleşiminden dolayı içinde Student versiyon ibaresi yer alabiliyor. Bunlar Student versiyonda kaydedildiği zaman çizimler artık onun içeriğiymiş gibi olduğu için bu ibare yer alıyor PDF çevirirken. Ve bu PDF çevirirken Student versiyonu kaldırmak için çok basit bir işlem yapmamız gerekiyor aslında. Buradan dosyamızı kapatalım. Birlikte dosyamızı en baştan açalım. Dosyamız daha açılırken bize Student versiyon içeriğine ait olduğunu, bunu uyarısını bize yapıyor. Buna rağmen açmak istiyor musunuz diye bir soru yöneltiyor bize. Daha sonrasında dosyamız açıldıktan sonra biz bu dosyayı farklı kaydet yönteminden masa üstüne DWG formatına değil de 2018 DXF formatına kaydedeceğiz. Bu DXF formatına kaydetme işlemimiz çok kısa sürüyor. Normal bir DWG'yi farklı versiyonda kaydetmek kadar basit bir işlem aslında. Daha sonrasında yapmamız gereken bu dosyayı tamamen kapatmak gerekiyor. Ve dosyamızı masa üstünden DXF olarak açmamız gerekiyor. Ancak gördüğünüz gibi DWG gözüküyor. Buradan dosya tipini DXF olarak uzantıyı değiştirdiğim zaman DXF uzantıdaki dosyamı görerek açabiliyorum. DXF formatındaki dosyamı açmam normal DWG formatını açmamla hemen hemen aynı. Sadece birazcık süre, çok kısa bir süre uzaması olabiliyor. Bunun nedeni de şu anki dosyamızın içinde oluşan başka bir ağırlaştırma nedeni var. O da diğer dersimizde göreceğiz o komutumuzu. PDF çevirirken açıklama oluşuyor AutoCAD dosyaların içinde. Bunlar isteyerek yapılmış bir hatalar olmuyor. AutoCAD'de kullanılmış bir koddan dolayı oluşuyor. Biz bu kodla PDF dosyasındaki kasmayı azaltmaya yarayan kodu da bir sonraki dersimizde göstereceğiz. Şu anda dosyamız açıldı. İçinde aynı dosyamın içerikleri var. Sadece DXF formatı üzerine kayıtlı. Ben bunu tekrardan farklı kaydet üzerinden yeni dosyam olarak DWG olarak kaydediyorum. Bu kayıt işlemi de bitti. Aslında DXF'ye çevirip daha sonra tekrardan DWG'ye çevirmiş oldum. Yaptığım herhangi bir başka bir işlem olmadı. Tekrardan dosyamı buradan DWG olarak yeni dosyam olarak açıyorum.
Bakın, açılırken dahi student version ibaresinde bir uyarı almadık. Pilot kısmına geldiğimde ön izleme yapalım. Ön izleme yaptığımda gördüğünüz gibi herhangi bir yerde öğrenci versiyon ibaresi yer almıyor. Hatta biz bunu direkt bir çıktı alalım. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir yerde student versiyon ibaresi yer almıyor. Az önceki ağırlaştırmanın bahsettiğim SX kodu var AutoCAD dosyamızın içinde. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir metinler üstüne geldiğimizde, çizimlerin üstüne geldiğimizde bir sarı bir ibare yer alıyor. Bunlar not kısmı gibi düşünebilirsiniz. Yapışkan notlar gibi düşünebilirsiniz. Biz bunu kaldırmamız için illa sizin çizimlerinizde olacak diye bir şey değil. Bu ekstra bir kod. Bizim alttaki bu EPDSFHX adındaki bir açıklaması zor olan bir kod var. Bunu şu anda gördüğünüz gibi default olarak 1 olarak gözüküyor. Yani oradaki sarı işaretlerin, yani yapışkan notların aktif olduğunu gösteriyor. Biz bunu 0 enter yaptığımız zaman da artık dosyamızda PDF çevirdiğimiz zaman biz bu ibareler yer almayacak. Bunu göreceğiz. Şimdi tekrardan pilot kısmından masa üstüne yeni bir dosya olarak kaydediyorum bunu. Şu anda dosyamın daha akıcı olduğunu buradan kaydırarak zaten görebiliyorum. Diğer dosyamı aşağı yukarı yaptığım zaman bile ne kadar bir hantal olduğunu görüyorum ki başka dosyaların birleştiği zaman daha da bu artacaktır bu hantallığı. Onun dışında biz şu andaki dersimizde amacımız PDF yaparken student versiyonu kaldırmaktı. Onun yanı sırasında eğer ki varsa bizim yapışkan notlarımız varsa AutoCAD dosyamızın üzerinde bunu da gizlemeyi, kaldırmayı öğrenmiş olduk. İyi çalışmalar dilerim.